Arkadaşlar yepyeni bir Ejderha Adası videosuyla daha karşınızdayım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam şu anda yirmi üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Gerçekten neredeyse yüz bölümün çeyreğine geldik arkadaşlar. yirmi beş bölüm olacak neredeyse. Valla bu seri bu kadar kavga, gürültü, kaosla nasıl bu kadar çok ilerledi bilmiyorum. Nazar değmesin diyorum. Böyle devam edeceğiz umarım. Bu seriye hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım be. Neyse, bu bölümde çok mutluyum.
Yaz.
Çünkü bu bölümde arkadaşlar Ahmet'le barıştık herhalde. Barıştık mı lan?
E?
He, sizin ineklerin tadı da güzelmiş he.
İnek,
He.
İnek?
inekler, ineklerimi mi kestin?
Oğlum bi- bizim ineklerimi mi kestin? Ne?
Bir tane kestim ya, iki tane vardı.
Ahmet çabuk git çiftleştir onları. Çabuk çiftleştir onları. Bak tam barıştık arkadaşlar. Yine kavga edeceğim bak, yemin ederim. Lan ben onları çiftleştireceğim.
Emirhan. Aa, çürük et ver, çürük et.
Bana ben ben biz ne yaptık oğlum?
Ya al ya al.
Ne çürük eti? Oğlum yine mi bozuldum?
Lan.
Vallahi öldürürüm seni. Yemin ederim öldürürüm.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum lan. <laughs>
<laughs> Şakacı.
Bu arada arkadaşlar kesinlikle önceki bölümü izlemediyseniz izleyin. Tekza ve Pive ele geçirildi büyücü tarafından. Neyse ki onları kurtardık. Neyse beyler, bu bölümde çok önemli bir şey imza atacağız. Artık Ejderha Adası'na bir başkan seçimi lazım gerçekten. Çünkü arkadaşlar çok başıboş kaldı burası. Ve Ahmet, evinizi bizim yakınımıza taşıyorsunuz, tamam mı?
He.
Artık yakın yerde yaşayacağız.
Benim evim yok.
Evin mi yok?
Ah gariban.
Yok.
Gel lan ben seninle odamı paylaşırım diyeceğim ya da yok.
Sana ev yaparız.
Ya.
Bir ben ben Ahmet'le hiçbir
Şaka
Bir tane
şeyimi paylaşmam bu
şaka.
köpek kulübesi yeter
arada.
Ben de paylaşmam.
ya.
Ben de şaka yaptım.
Ne?
Şaka. Neyse dur dur dur.
Ya.
Şimdi beyler başkanlık seçimi yapacağız.
Uçtu lan.
Hadi bakalım, gelin. Gelin şuraya oturalım. Lütfen gelin. Bir dakika dişsiz.
He.
Çok özür dilerim. Beyler şu aşağı kütüklere gelin, kütüklere. Kütük kütük kütük. Evet dişsizim. Sen burada bir kal canım benim. Dur dur Allah.
O.
Şu ağacı bir kırmam lazım. Çok pardon, çok özür dileyerekten. Dişsiz gel şuraya, Allah'ın belası. Evet şuraya bir oturalım. Şimdi. Ahmet Adem nerede bu arada?
Ee, Adem madene gitmiş. Gelirken badem getirecekmiş.
Kafiye mi yaptın oğlum? Hadi harbi söylesene, nerede bu çocuk?
Ah.
Madene gitti.
Harbiden Adem madene mi gitti?
Oğlum, şaka sandım lan ben de.
Evet. Badem.
<laughs> Arkadaşlar yemin ederim çok garip şeyler yaşıyoruz. Tamam neyse, Adem madene gitmişse bize de badem getirir inşallah. Her neyse hadi başkanlık seçimi yapalım.
Benim oyum kendime, kısa ve net.
Benim oyun da kendine.
Var mı? Var mı bana oy verecek? Ahmet mi ben mi beyler?
Ben veririm, ben veririm. Emirhan olsun.
Aha tamam ve senin oyun çok önemli.
Ben düşünmem düş düşünmeliyim şu anda. Hmm.
Oğlum neyi düşünüyorsun
Biftek veririm.
Sonra
lan?
Aa, bir
bak yapılar yaparım.
Emirhan bizi kurtardı oğlum.
Ve sana ömrüm boyunca sınırsız çubuk.
Çubuk mu?
Çabuk mu?
Bu, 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 yalnız ben bunu hakaret olarak sayarım.
Evet.
Bu ne lan? Oğlum bari.
Ya tamam ya, al şunu sus.
Heh.
<gasps>
Aha. Aha, aha, bunlar olur işte bak. Heh.
Oo, lan çekil lan, çekil.
Oğlum lan
Oh lan sana.
Dur dur, al al, hoş hoş. Oğlum.
Oğlum niye kavga ediyoruz?
Al Piveciğim.
Heh, heh, tamam tamam.
Ah bana oyun bana değil mi?
Pive pive hadi oyun kime oğlum, seni o kadar kurtardım, bir karar ver.
Tamam tamam. Ne? Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim bak, elmas balta, elmas kazma falan verdi. Benim oyum Ahmet'e değil Emirhan'a. <laughs> Nasıl kandırdım ama seni?
<laughs> Neyse
<laughs> Nasıl? <laughs>
Aa,
arkadaşlar, vallahi o zaman Ejderha Adası'nın yeni başkanı benim.
Allah'ım belası, ben de sana veriyorum.
Çünkü Adem sana oy verse de Ahmet üçe iki oluyor. Çünkü ben de kendime oy verdim.
Ya tamam tamam, ben de sana veriyorum, hadi hadi.
İyi oğlum vallahi mi lan vallahi.
Aa, öleceğim.
Arkadaşlar şu kıyafet değiştirmenin vakti geldi. Of be, cıkıs oldum.
Ya böyle Kazmamı ver be. Kazmamı ver. Baltamı
Ne
Lan ne kazması lan,
ver.
vereceğim oğlum?
yürü git. Allah Allah.
Oğlum oha.
Enayi kazması oğlum bu, enayi kazması.
Beyler yakında devlet binası ekleyeceğiz buraya, merak etmeyin.
<chuckles>
Başkanlık işte belediye binası ekleyeceğiz ve anayasalar ekleyeceğim. Çok güzel anayasalar getireceğim ve
Ahmetciğim.
Buyurun.
şey kadim kitap versene. Şey var ya, kitap vardı ya.
Niye?
Ney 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 ben de
Ha.
Şey yok.
Bir şey kadim kitap ver hadi şunu.
Oğlum.
Ney? Bir şey diyor.
Ne?
Tek Tekza, Tekza bunlar ne diyor lan?
Gelsene şuraya.
Oğlum anlamadım lan.
Ya
Oğlum
Emirhan bir şey mi demek istiyorsun
dur ki.
herkes Ahmet öğrendi, bari siz de öğrenin beyler.
bize de?
Kadim kitap diye bir şey aldım ben ve o kitap sayesinde dişsizi diriltebildim.
Oo!
İç, içerisinde çok çok tehlikeli büyüler var.
Ya harbi mi lan?
Yanlış kişilerin eline geçerse çok işimiz belada başımız.
Ee, Ahmet de mi bu şimdi?
O yüzden bu kitabı Ahmet'ten almamız lazım. Ahmet hadi gel, ver o kitabı, ver.
Ahmet versene oğlum.
Yo.
Ver ver Ahmetciğim.
Oğlum havada bulun siz bu kitabı.
Hayır hayır.
Aa.
Beyler koşun. Yemin ederim bu kitabı vermeyecek, koşun.
Atla.
Lan.
Ahmet neredesin? Beyler her tarafı arayın lütfen lütfen lütfen.
Ahmet.
Hızlı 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 kır lan şu kitapları, buralarda falan mı?
Buralar dur bakayım.
Oğlum nereye gitti? Daha buradaydı hemen.
Oğlum nereye gitti harbiden bu lan?
Kesin o kitapta olan bir büyüyü kullandı arkadaşlar. Beyler vallahi ayva yedik. Umarım umarım o çocuğun damarına basmayız, sinirini bozmayız. Çok tehlikeli büyüler vardı beyler. Hani içinde alev topu atma bile var. Ejderha gibi bildiğiniz alev püskürtüyorsunuz beyler.
Oha oğlum.
Neyse çabuk dönün, çabuk.
Ee, yani hapı yuttuk mu?
Çabuk gelin gelin gelin. Vallahi arkadaşlar ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Buraya, bu adaya ne eksik biliyorsunuz mu? Ne lazım bu adaya diye sorarsanız çok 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 güvenlikli yerin yedi kat dibinde olan bir tane hapishane lazım arkadaşlar. Hem ejderhaları barındırabileceğiz o ejderha o hapishanede, hem de mahkum olan insanları, suçluları. Ve evet, Pive de gelebilirse artık başlıyoruz arkadaşlar. Artık Ejderha Adası'nın yeni devri başlıyor. C T N devri başlıyor be. Ben başkan olduğum sürece var ya bu adayı mükemmel bir hale getireceğim. Beyler şimdi sizin buradaki rolünüz ne biliyorsunuz mu? Çok önemli.
Ne?
Nedir başkanım?
Amelelik.
Neyli?
Hey.
Amelelik.
Ama ben de amelelik yapacağım, ben de.
İşçi mi olacağız?
Kulaklarım yanlış duyuyor galiba.
İşçi olacağız.
Hayır beyler, hapishane yapacağız. Hadi marş marş gidin, odun toplayın, bir sürü taş, odun, ne bulduysanız toplayın.
Aa, hadi yapalım o zaman.
Dişsiz gel bakalım aslanım, sen de bizim maden sondaj makinemiz olacaksın. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız, bildiğin dişsizi sondaj makinesi olarak kullanacağız. Şimdi arkadaşlar şuralarda bir yerde bir yoruk vardı. Aha da burada. Ve burası arkadaşlar evet hapishanemizin girişi olacak. Hapishanemiz burası olacak arkadaşlar. Şimdi şurayı patlataraktan başlayacağız ve yerin yedi kat dibine kadar ineceğiz. Evet yanlış duymadınız var ya, ta bedrock katman kayasına kadar ineceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hep birlikte göreceğiz bakalım nasıl bir hapishane olacak. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu hapishaneye Ahmet'i falan koymamız lazım bu kitabı alana kadar. Ve bu kitabı alınca da belediye binasında saklayacağız arkadaşlar. Orada muhafaza edeceğiz. Böylece
Bu kitabı kimse kullanamayacak ve
kimse arkadaşlar kimseden üstün olmayacak. Hani kimsenin kimsesi değiliz ama kimse de kimsesiz değildir. Hani öyle bir söz var ya.
neyse çok takmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar gece gündüz demeden çalıştık, çabaladık ve inanılmaz büyük bir çukur açtık arkadaşlar. Bir dakika dişsizi şuraya park etmek istiyorum ve şu çukurun derinliğine bakar mısın? Vallahi dişsiz senin nefesine
Kurbane ya vallahi arkadaşlar şu işimizi bayağı kolaylaştırdı dişsiz.
bakar mısınız? Ta katman kayasına kadar devasa bir yoruk açtık burada. Evet, şimdi buraya arkadaşlar asansör sistemi ekleyeceğiz ve böylece aşağı yukarı çıkarken hiç zorlanmayacağız arkadaşlar. Vallahi dişsiz bile çıkarken zorlanıyor be. Dişsiz beyler, ellerimize, kollarımıza, bileğimize, en çok da dişsizimize sağlık. İnanılmaz güzel bir çukur oldu gerçekten. Süper ya, çok iyi ya.
Ağzına sağlık dişsiz.
Dişsiz ağzına sağlık da. Beyler bu Ahmet nerede? Vallahi ürkmeye başlıyorum ya.
Oğlum harbiden ya.
Oğlum bize tezgah kurmasın lan.
Ya harbiden vallahi arkadaşlar kadim kitabı aldı, kadim ejderha kitabını.
Çocuk kitabı aldı gitti lan.
Neyse şimdi arkadaşlar buraya asansör sistemi ekleyeceğiz ve bu sistem için bir moddan yardım alacağız arkadaşlar. Bir mod yükledik sunucuya ve böylece arkadaşlar asansör sistemi hazırlayabiliyoruz. O zaman biz şöyle kaba taslak bir asansör hazırlayıp geliyoruz. Arkadaşlar Allah'ın belası asansörü sonunda bitirdik. Bakın şöyle güzel tatlış mı tatlış bir görüntüsü var asansörümüzün. Şimdi buraya ulaşmamız için bir köprüye ihtiyacımız var. O köprüyü de buraya yapalım beyler. Burayı çabuk kırın. Buraları açalım biraz ben. Lütfen açalım buraları. Neyse şimdi arkadaşlar köprümüzü de ayarlıyoruz. Bakın buradan şöyle destek bloklarını ayarlıyoruz. Ayarladık. Şuradan şöyle mükemmel yapı yeteneklerimizi konuşturmaya başlıyoruz arkadaşlar. Dur ko- konuş.
Vuruyor mu ben şu an?
Konuşturamadın gibi pek. <chuckles>
Şöyle. Aa, tamam işte ya beyler, böyle iyi ya.
Oh be mis gibi.
Allah Allah, amma abarttınız.
Ya şaran yapsan iyiydi.
Oy güzel oldu oğlum işte.
Ah, bak şimdi
Ha.
Oha.
şuraya da şöyle odun ekleyeceğiz.
Cillop gibi.
Tamam bak buraya da şöyle çitimizden ekleyeceğiz de. Ha bak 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 bak, görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz.
Vallahi mükemmel.
Tamam valla.
Oğlum yapıyorsun lan bu sporu.
Arkada ya teşekkür.
Ne demek ne demek neyse.
Şimdi beyler gelin bakalım arkadaşlar, şimdi sizi de ilk defa göreceksiniz. Gelin lütfen şöyle, gel gel gel. Şimdi buradan kapıyı kapattık arkadaşlar ve burada tuşa bastığımız anda tekrar basana. Aa, gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar.
Hı, hı.
Bakın görmüş olduğunuz gibi son sürat hızla gidiyoruz.
<laughs>
Bunun hızını azaltacağız ama arkadaşlar, merak etmeyin.
Bir dakika, şunun hızını az, hatta biraz azaltalım.
Kafamı vurdum.
Tamam, bu hız gayet güzel. Şöyle bas bakayım Tekza. Ben basınca çalışmıyor Allah'ın belası.
Bastım.
Oo.
Evet.
Şu an iyi.
Benim özel güçlerim var oğlum. <chuckles> Sihirli dokunuş.
Bence bu hız çok güzel beyler.
Ya bir şey bana
Nasıl? Çok iyi değil mi?
bayağı iyi.
Oğlum çok güzel harbi.
Vallahi arkadaşlar bakın buradan yerin yedi kat dibine çok kolaylıkla çıkıp inebiliyoruz. Buradan mahkumlarımızı görebileceğiz. İşte mahkumlarımızın yeme içme ihtiyacını karşılayabileceğiz. Her şeyi ayarlayabileceğiz. Buradan da çıkıyoruz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve gerçekten çok iyi olmadı mı? Vallahi harika oldu arkadaşlar. Başkan C T N iş başında be. Neyse şimdi beyler şuraya bir destek çitleri de ekleyelim bu köprü için. Bir dakika şöyle hemen gidiyoruz. Hop, aynı şekilde şuraya da ekleyeceğiz. Şekil şükül.
Yemin ederim sanat eseri gibi oldu ya.
Ya oğlum yapıyoruz ya bu sefer tek oradan değil.
Vallahi.
Tekza!
Ay Düşmeyeyim, düşme, hayır düşürme, düşürme, düşürme.
Yürü git, yürü git, yürü git.
Vallahi ölürüm.
<laughs> Lan neyse. Şimdi şuradan da arkadaşlar şöyle dur, şuraları kıralım, tamam mı?
Şuraları kırdık.
Şöyle bir şey yaptık. Sonra burayı kırdık. Heh, aynen. Şimdi şurayı da kırdık. Böylemesine gittik. Şuradan şöyle ve ve bitmek üzere.
Evet. Evet.
Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Bir dakika. Şimdi şuraya da çıktım. Çekil, çekil.
Ah.
Hak etti bence ama değil mi?
Allah Allah.
Öldü mü? Öldü lan çocuk. Neyse ama hak et.
Hak etmedi mi pipe?
Evet.
Ve tamam, bunu da buraya koyduk. Şimdi Ah tamam ve arkadaşlar köprümüz hazır.
Ne oluyor lan?
Sanat eseri oldu ya cidden. Şöyle iyice sağlamlaştıralım lan hatta. Of, şöyle şuradan bağladık mıydı? Of of, mükemmel oldu be. Mükemmel. Oo vallahi pive de gitti. Neyse şimdi arkadaşlar asansörümüz hazır, tünelimiz hazır, her şey hazır. Geriye hapishaneyi bitirmek kalıyor. Tekzam mahlukatı.
Oğlum atma beni, atma. Sen git.
Gel lan buraya. Gel, benim kılıcım var oğlum.
Başkanım at. Beni gelin.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi buradan aşağı ineceğiz ve hapishanemizi bitireceğiz be. Çok güzel olacak. Arkadaşlar öyle bir sistem hazırladık ki gözlerinize inanamayacaksınız beyler. Gelin lütfen şöyle gelin. Gel gel gel, çek kardeşim benim. Evet, burada arkadaşlar ok ve ender incileri var bu sandıkta. Bunlar bir kalsın şimdilik ve burayı da kapattık arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağıya iniyoruz. Bakın çok güzel olacak bu arada arkadaşlar. Bakın mağarayı da aydınlat görmüş olduğunuz gibi meşalelerle. Bayağı yorucu oldu ama buna fazlasıyla değdi arkadaşlar. Şimdi buradan bir aşağı inelim. Bakın şöyle biraz yavaş gidiyoruz. Beyler cidden inanılmaz oldu sistem, harika oldu ya.
Elmas.
Ve evet arkadaşlar bakın şu an lavların içine girdik. Şu anda her tarafta lav var değil mi? Şu anda son kattayız arkadaşlar ve buranın gerisi artık katman kayası. Hani son kattayız resmen. Ve buradan nereye gideceğiz diye sorarsanız arkadaşlar, buradan tabii ki de buraya gideceğiz. Ama burayı aşmamız lazım arkadaşlar. Çünkü burada lavdan bir kapı var. Bu kapıyı açmak için de arkadaşlar şurada bir hedef bloğu var, görüyorsunuz değil mi? Bunu tam on ikiden vuruyoruz arkadaşlar. Ve evet görmüş olduğunuz gibi lavlar iniyor arkadaşlar. Sistem harika değil mi? Bakın burada fırlatıcılar var.
Çok iyi be.
Bu fırlatıcılar buradaki hedef bloğuna bağlı arkadaşlar. Ve biz bu hedef bloğunu vurunca fırlatıcılar lavın gücünü kesiyor arkadaşlar otomatik olarak. Ve evet kapımız açılıyor arkadaşlar. Bakın burada bir geçit var. Pive bak bak bak.
Dur dur oğlum. Çokomel olmuş çokomel. Onu da aldım.
Çokomel oğlum, mükemmel çokomel, çubuk kraker. Ve evet arkadaşlar buraya nasıl gideceğiz diye sorarsanız sandıktaki ender incilerinden bir tanesini alıyoruz.
Mükemmel.
Hatta iki tane alalım, gidiş geliş yani. Ve arkadaşlar buradan şöyle ışınlanarak gidiyoruz. Nasıl ama?
Oha çok iyi lan. Dur ben de geliyorum.
Vallahi.
Eve çekil.
Beyler gelin gelin.
Aha geldim.
Eve yüzünden gelemedim.
Merhaba.
Yalnız bize arkadaşlar Enderman farmı da lazım. Böyle olmaz çünkü arkadaşlar bu Ender incilerini hani köylülerden bir şekilde ticaret yaptık da şu pig, piglinler mi artık Nether'daki domuz adamlardan yaptık ama hani sürekli böyle yapamayız. Neyse beyler, hadi hadi tabana kuvvet.
Tabana kuvvet.
Vallahi beyler basın, kır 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 kır, her tarafı kıracağız. Lan pivi üstünde kırsana üst tarafları.
Ehe, tamam ya. Of Allah Allah.
Böyle bir şey yok ya, yemin ederim ben.
Böyle bir şey görmedim ya. Şimdi arkadaşlar burayı buraya gelen var ya ayva yedi cidden. Buradan asla çıkamayacak, ayva yiyecek ya. Hani çok çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Buraya gelen lan ne oldu teyze, ne bakıyorsun?
Elma yesi.
Böm böm elma.
Ayva elma.
Ya beyler az laf çok iş lütfen. Hadi az laf çok iş.
Harbi bir çalışın.
Arkadaşlar hazırsanız arkamı dönüyorum. Gerçekten inanılmaz bir şey yaptık ve üç, iki, bir döneyim ve neyse hadi döneceğim arkadaşlar
Hop hop.
Dön oğlum
ve
Tada.
dön lan.
böyle bir lav havuzu yaptık arkadaşlar. Her tarafı kusursuz bir şekilde lavlarla doldurduk. Ve beyler çekilin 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 çekilin, yoldan bir bela geliyor.
Çekildim.
Ve buraları da şöyle kapatırsak.
Buraya giren var ya ayva yedi yemin ederim
Şimdi arkadaşlar buraya ufak rötuşlar ekleyeceğiz. Hem de çok güzel rötuşlar. Bakın buraya şöyle arkadaşlar kuru kafa ekledik. Üzerinde de mum var. Şu mumu da ateşleyelim. Ve evet ateşledik. Tekrar çekil lan şuradan.
Oğlum ne vuruyor?
Beyler çok mükemmel oluyor bu arada.
İskeletin doğum günüymüş.
Vallahi harika oluyor. Şimdi arkadaşlar şuraya da şöyle wither kafası ekledik ve buraya arkadaşlar tabela ekleyeceğiz beyler. Ne yazalım buraya? Buraya giren hani öyle bir tabela yazalım ki böyle pişman olsun ya buraya girdiğine.
Tamam o zaman yaz oraya, giren pişmaniye olur. <chuckles>
Pişmani.
Ölüm çukuruna çukuruna hoş geldin.
<laughs>
Ayvayı ayvayı yedin. Bir de şöyle EmirhanCTN yazalım mı?
Vay kafiyeli oldu ha.
Dur yazmayalım, belki arkadaşlar biz de girebiliriz yani.
Başkan, hadi başkan C T N yazayım da hani benim yaptığım anlaşılsın. Hani hani burada katkılarım gözüksün ya, neyse. Beyler bitti mi? Bitmedi. Şöyle yaptık, şunu da yaparsak tamam. Bakar mısınız ya? Vallahi arkadaşlar inanılmaz oldu.
Gerildim.
Şimdi şuraya da şalterimizi ekledik. Beyler bir gelin. Vallahi çok korkutucu arkadaşlar. Buraya girmek asla istemezdim ben ya. Ay, çok kötü. Beyler buranın ortası burası oluyor değil mi? Bakın buradan hiçbir yere erişemiyoruz arkadaşlar. Buraya sadece şöyle bir platform ekleyeceğiz arkadaşlar ve böyle bir yatak ekleyeceğiz. Ondan sonra da burayı da kıracağız arkadaşlar. Tamam. Burası şimdilik kalsın. Beyler buraya giren var ya ayva yedi, hadi çıkabiliriz buradan. Oğlum çok korkutucu.
Ben çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
Vallahi iğrenç arkadaşlar. Beyler beni bir kapatsanıza, merak ettim nasıl hissedeceğim. Bir dakika. Şuraları kırıyorum. Kapatabilirsin pive.
Kendine çok iyi bak.
<laughs> Sen de.
<laughs>
Çok kötü hissediyorum kendimi. Dur pive, kapıyı aç. Kapıyı aç.
Açmıyor.
Kapı. Allah bizi.
Işınlanmıştım oğlum. Niye açmıyor?
Biraz geç kaldım sanki.
Neyse olsun.
Beyler hadi gelin Ahmet'i arayalım. Bana bir Ender incisi versenize. Of lan ne oluyor lan?
Ah. Ah.
Lan ne oluyor lan? Asansör nereye gidiyor?
Asansör gidiyor.
Ah!
Asansör mü bozuldu, Allah kahretmesin ya. Ya bir dakika, nasıl olabilir beyler, bu Ender incisi verdiniz mi?
Başkanım
Ne
Bir dakika nasıl
attım.
yapacağız?
çıkacağız? Oğlum uğraş anam uğraş ya. beş saat kazacağız mı yukarıya cidden? Of ne oluyor lan, bak beyler bir dakika göz ucu bakıyorum. Bir dakika.
Aa.
Oğul
Lan Tekza. Bir dakika arkadaşlar. Oh beyler asansör geliyor lan, yemin ederim.
Yine mi geliyor?
Harbi mi lan? Aa. Geldi lan harbi.
Vallahi geliyor, bir dakika.
A!
Oh be.
Bozuldu galiba. A!
Beyler gelin vallahi gidelim şuraya ya. Kapı da kapanmış. Bir dakika şuraya ışınlanacağım. Allah geldi. Bu ne lan? Beyler burada bir inek var.
Aa.
Bir dakika ne yazıyor? Ahmet'in selamı var.
A! Ne?
Bu ne? Bu ne lan?
Beyler Ahmet asansörü yukarıya götürmüş. Ulan inek geber lan. Geber, acil yukarıya çıkmamız lazım. Çok acil, çabuk.
Oğlum Ahmet bizimle çok fena dalga geçiyor lan.
Vallahi ya. Lan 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 oğlum lavları akıtmayı unuttum ya.
O onu var ya. Ne oldu?
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ulan ya Allah kahretmesin. Lan Ahmet, lan Ahmet. Of beyler bir şey diyeyim mi? Bizim bu asansörü daha korunaklı hale getirmemiz lazım.
Evet.
İsteyen kafasına göre aşağı gönderiyor, yukarıya gönderiyor. Böyle iş mi olur ya?
Evet doğru diyorsun.
Harbi oğlum lan.
Lan Ahmet neredesin lan? Ahmet, Pive sen bir aşağı insene, ben lavları akıtmayı unuttum. Git oraya yayla vur, ondan sonra açılacaktır.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Tamam sen o lavları aç işte. Şimdi Tekza gel, bin bin size. Gidelim şunu tepe gö-
Şimdi.
Kuş bakışı bakalım neredeymiş bu.
Lan Ahmet. Tamam Tekza gel gel gel, bulduk Ahmet. Şimdi bak canım. Oğlum Ne olmuş lan sana?
Lan. Oğlum evrim geçirmiş.
Ahmet dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ne oldu lan?
Bak.
Sana sana vurmak istemiyorum ama evim zarar görür.
Ahmet iyi misin? O o o büyülü altın elma ne? Dur. Ah vallahi hocam. Bak Ahmet, o kitap seni ele geçirdi, tamam mı?
Hayırdır oğlum?
Kendinde değilsin şu an.
Yo kendimdeyim vallahi billahi. Oğlum ne kadar güzelmiş lan bu kitap.
Ha kendinde misin?
Vallahi var ya.
Sen aynadan kendine baktın mı?
He.
Gözlerin Herobrine gözü gibi olmuş.
He onu ben yaptım oğlum.
Nasıl ya?
He.
Mahlukata dönüştür oğlum.
Egza bak şu var ya bak bak bak.
Ah, ah.
Tek attı. Ahmet bak vallahi orta yolu bulalım canım benim.
Sana da
Bak sakin ol. Canım Allah'ın belası. Öl lan öl. Ah öldürdüm.
Oğlum eşyalarımı geri verin.
Ahmet eşyalarını geri vermeyeceğiz. O kitabı verirsen ama tüm eşyalarını veririz. Bak sende her şey vardı, bir kitap yok. Daha orada. Ver hadi bak. Sen ne istersen onu yaparız.
Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak.
Ah.
Lan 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 al lan al. Allah lan kapıya kapat.
Lan ya.
Ah.
Aptal Tekza. Gel buraya, gel buraya.
Bak.
Dur Tekza kovala şunu. Bir dakika gel buraya.
Oğlum.
Buraya gel. Kılıcını aldım vallahi onun kılıcını. Bak senin kılıcın şu an bende.
Burada burada burada.
Bekle bekle. Vallahi öldürürüm.
Nereye kaç lan?
Bekle bekle. Bir dakika dur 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 dur. Kaçmayı aklının ucundan bile geçirme. Bekle. Kitabı ver.
Tamam tamam.
Ahmet bak vallahi bak kitabı ver.
Bak yerim yerim bak.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Ne diyorsun?
Yerim. Yerim bak ağzıma sokarım sayfalarını.
Tamam sakin ol, vallahi sakin ol bak.
Ne istersen yaparız Ahmet. Bak Adem'i sana köle olarak veririz. Bak ona istediğini yaptırırsın.
Oo çok iyi çok iyi.
Dur dur.
Tamam.
Ver bir dakika. Bir dakika bekle bekle bekle.
Oh be.
Adem Tekza Tekza
Dur lan.
Lan oğlum.
Tekza Tekza.
Oğlum dur lan.
Ya bırakın işte verdim ya.
Tekza Tekza bak sakın sakın kaçmasına izin verme. Dur dur bekle.
Yakaldım.
Bekle bir dakika. Dur gir gir hücreye gir. Hücreye gir.
Lan oğlum kitabı verdim ya.
Gir hücreye, hücreye gir.
Allah aşkına.
Allah'ın belası hücreye gir.
Şimdi bir dakika şu kitaba bir bakacağım.
Bir dakika sen kaçıncı sayfasına kadar okuyabiliyorsun? Sende kaçıncı sayfasına kadar var?
elli altı. Bir tane sayfasını da yemiştim. Tadı çok.
elli altıncı sayfaya kadar mı? Yemin et. Oğlum arkadaşlar ben onuncu sayfaya kadar hak ediyorum. Ben nerede yanlış yaptım lan? Sen nasıl?
Demek ki bu kitap arkadaşlar vallahi kötü ellere.
Geçince çok kötü bir şeye dönüşüyor. Tamam bu kitabı çok iyi saklamamız lazım Tekza.
Allah bismillah bir kendime gel.
Ne oluyor? Yıldırım falan çarpıyor. Çarpılmaya başladın Allah'ın belası. Ne oluyor lan?
Oh be.
İyi normale döndüm bari Ahmet.
Geri geldi.
Allah'ın belası şimdi seni.
Seni çok güzel bir yer bekliyor. Hazır mısın?
Lan verdim ya kitabı.
Bu hücreye şükredeceksin Ahmet.
Peki Adem'i köle olarak verecek misiniz bana?
Aynen aynen sana var ya köle vereceğiz ama ne köle olacak sana biliyor musun?
O, oğlum.
Ne?
Zindan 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 senin kölen köpeğin olacak.
Lan ne diyorsun?
Gel lan.
Gelmem.
Düş önüme. Önüme düş.
<laughs> Ooo.
Geç geç önümüze düş önümüze.
Ya beyler gelmem ben ya.
Geç şuraya oğlum sen bak bir daha mı yıldırım istiyorsun?
Oo.
Aa bu ne?
Dur. Aman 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 gel bakayım gel.
Beyler yakaladınız mı Ahmet'i?
Atarım. Atarım.
Yakaladık oğlum. Pive neler oldu, Herobrine'e dönüşmüş. Gel atarım lan seni.
Kitabı.
Oğlum atıyorum. üç iki
Lan tamam.
Kitabı aldınız mı beyler, kitabı kitabı?
Ee, güzel. Geç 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 aldık aldık.
Aldı aldı.
Kitap şu an emin ellerde.
Oh iyi.
İçeri gir.
Oh, oh.
Dur. Bak sandıklardan bir şey alma. Bak sakın ola bak sakın cüret bile etme.
Tamam ya.
Şimdi aşağı iniyoruz. Bak sakın yanlış bir hareket yapma yemin ederim.
Uy.
Şunuzu.
Ne? Ha tabi oğlum, güzel yaparız biz her şeyi. Abi vurma bana, bana vurma.
Tabii oğlum.
Bana vurma bir daha. Evet Ahmetciğim, şu anda en son kattayız. Bekle bakalım, bekle. Bekle bekle bekle. Şimdi buradan nereye gideceğiz biliyor musun?
Varım.
Buradan çok güzel bir yere gidiyoruz.
Aa.
Evet, geçit açılıyor ve artık sonsuza kadar burada kalacaksın.
Lan manyak.
Ahmet, dua et Adem'de şu kadar merhamet olsun ve seni buradan kaçırmaya çalışsın. Yoksa buradan bir yıl boyunca sürgün edileceksin.
Adamın dibi o ya.
Burada bir yıl boyunca kalacaksın.
Oğlum.
Anlatabiliyor muyum? Bir yıl.
Siz ne yaşıyorsunuz? İlk önce dost, sonra düşman. La bıktım ha. Lan ben giriyorum.
Boşuna mı?
Ben...
Boşuna mı düşman oluyoruz lan biz sana?
Ya, sus lan.
Allah Allah. Al işte. Zıpla lan. Zıpla. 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 Heh. Çok güzel.
Oh be.
Ayarla oğlum her şeyi. Bak dur.
Ölüm.
Bak ne kadar güzel.
Ölüm.
Oku bakalım.
Hoş geldin. Ayvayı yedin. Başkan C T N.
Beyler siz bir şunu alın.
Ayva.
Beyler bir ona göz kulak olsanıza.
Allah.
Şu şu mahlukata bir göz kulak olun. Şuna bir göz
Tamam.
Ayvayı
kulak olun.
Dur
versenize ayvayı.
Dur lan burada.
lan yerinde. Şşt.
Evet Ahmetciğim, yerin hazırlanıyor. Güzel güzel.
Artık burada yaşamaya başlayacaksın. Harika harika.
Geç lan şimdi önüme. Önüme geç.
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 Allah'ım ya.
Önümüze düş.
Aa!
Oğlum oradan da pıt diye oraya düştün ya. Evet Ahmet, hazırsan hadi görüşürüz lan.
Aa!
Evet, umarım yatağa saatlik yapıp başlangıç noktası seçmişsindir. Ay ay ay, kurban oldum. Hemen de buraya canlandı.
Aa!
Oğlum yürü git lan, yürü git.
Yürü git, şeytan mıdır nedir ya, vallahi billahi.
Evet, ah aferin sana. Hadi bakalım Ahmet, kendine iyi bak. Artık sonsuza kadar burada mahkumsun.
He aynen aynen kaçtım ki oğlum.
Aynen.
Ee, aynen aynen kaçtım bak şu an.
<laughs> Şuna baksanıza
Ha.
<chuckles>
arkadaşlar. Beyler sakın tedbiri elden bırakmayalım. Sürekli burada nöbet tutuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam anlaştık.
Olmadı buraya güvenlik kamerası falan ekleyelim. Aynen arkadaşlar, güvenlik kamerası modu ekleyelim kesinlikle buraya. Sürekli takip edebiliriz buradaki mahkumları, süper. Neyse beyler, hadi gelin yukarıya çıkalım. Valla çok güzel iş yaptık ha. Ellerimize sağlık. Gelin ya, şu an buradan çıkamaz zaten, mümkünatı yok. Beyler ben şurayı da kapatıyorum. Lavlar kapanıyor. Evet, lavlar da geldi arkadaşlar.
Oğlum.
Bu lavlar da kapanırken biz de yukarıya çıkabiliriz. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Şuradan ben bir emin olmak istiyorum. İyice bir kapansın, tamam. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki Ejderha Adası videolarında görüşmek üzere ve Cerenimo.